Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videomuzda sizlere denizler hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Denizler, dünyamızın en büyük ve en gizemli yaşam alanlarıdır. Denizler, dünya yüzeyinin yaklaşık %71'ini kaplayan tuzlu su kütleleridir. Dünyanın 5 büyük okyanusu vardır, bunlar Pasifik, Atlas, Hint, Güney ve Kuzey Buz Denizi'dir. Ayrıca birçok irili ufaklı Akdeniz, Karadeniz, Hazar Denizi gibi deniz bulunur. Bunun yanında denizlerin %95'i hala keşfedilmemiştir. Ayrıca denizler içinde binlerce canlı türü barındırmaktadır. Denizler, hem insanlar hem de diğer canlılar için hayati öneme sahip olan oksijen, su, besin, ilaç, enerji gibi kaynakları sağlamaktadır. Ayrıca denizler, iklimi, ulaşımı, turizmi ve kültürü de etkileyen önemli bir faktördür. Bu videoda, denizler ve ilginç özellikleri hakkında bazı bilgiler paylaşacağız. Denizlerde tuzluluk oranına değinecek olursak da, denize akan tatlı su miktarı, buharlaşma oranı, sıcaklık ve rüzgar gibi faktörlere bağlı olarak değişmektedir. Ortalama olarak deniz suyunun tuzluluk oranı binde 35 civarındadır. Ancak bu oran, denizin bulunduğu bölgeye göre farklılık gösterir. Örneğin Karadeniz'in tuzluluk oranı binde 18 iken, Akdeniz'in tuzluluk oranı binde 38'dir. Tuzluluk oranının yüksek olması, denizin yoğunluğunu ve kaldırma kuvvetini arttırır. Bu da deniz canlılarının yaşamını etkiler. Denizlerin sıcaklık dağılımı da yine coğrafi konum, enlem, mevsim, akıntılar ve rüzgarlar gibi faktörlere bağlıdır. Genel olarak deniz suyu sıcaklığı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Ayrıca denizin derinliği arttıkça da sıcaklık düşer. Denizin yüzeyindeki sıcaklık ortalama 15 derece iken, 1000 metre derinlikte 4 dereceye kadar iner. Denizin sıcaklığı da canlıların yaşam alanları ve biyolojik çeşitliliğinde etkili olduğu tahmin edilmektedir. Denizlerin derinliği de yine coğrafi konum ve jeolojik yapıya göre değişir. Ortalama olarak denizlerin derinliği 3800 metre civarındadır. Ancak bazı noktalarda bu derinlik 10.000 metreyi aşabilir. Örneğin Pasifik Okyanusu'nda bulunan Mariana Çukuru, dünyanın en derin noktasıdır ve yaklaşık 11.000 metre derinliktedir. Denizin derinliği arttıkça basınç, sıcaklık ve ışık azalır. Bu da denizin alt katmanlarında yaşayan canlıların farklı adaptasyonlar geliştirmesine neden olur. Denizlerdeki canlı türlerinin sayısının tam olarak bilinmediği tahmin edilmektedir ki, bu sayı milyonları bulmaktadır. Deniz canlıları arasında balıklar, memeliler, kabuklular, yumuşakçalar, yosunlar, mercanlar, süngerler gibi çok çeşitli gruplar vardır.
Deniz canlıları hem beslenme hem de üreme açısından birbirleriyle etkileşim halindedirler. Ayrıca deniz canlıları insanlar için de önemlidir. Çünkü deniz canlıları hem besin hem de ilaç kaynağı olarak kullanılır. Ayrıca denizler birbirlerinden, ülkelerin birbirleriyle ayrılması gibi çeşitli sınırlarla ayrılmaktadır. Yine aynı ülkelerin sınır ticareti yapması gibi birbirlerine madde, canlı ve su kütleleri aktarımı yapmaktadırlar. Fakat bu aktarım bir denizin diğer denizi tamamen kendine benzetmesi haline gelmemektedir. Denizler, dünyamızın en büyük ve en gizemli yaşam alanlarıdır. Ve denizler hakkında bilgilerimiz uzay hakkındaki bilgilerimizden çok çok daha azdır. Şimdi bu bilgilerin ışığında bir düşünelim, bu karalardan ve uzaydan daha az bilgi sahibi olduğumuz, sayısını hala bilemediğimiz birçok canlıyı barındıran, derinliklerinde ne gibi olayların olduğunu keşfedemediğimiz bu büyük su kütlelerinin kendi kendine oluştuğunu, içlerinde barındırdıkları fizik ve kimyasal yasalarının da kendi kendilerine oluştuğunu söyleyebilir miyiz? Bir evin veya bir tablonun kendi kendine oluştuğunu söyleyebilir miyiz? Eğer öyle söylersek bu evi yapan mimara ve tabloyu çizen ressama haksızlık etmiş olmaz mıyız? Nasıl bir evin veya bir tablonun kendi başına olduğunu söyleyemiyorsak, denizlerdeki o muhteşem hayatı yapan, ona muhteşem birçok özellik kodlayan Allah'a haksızlık olmaz mı? Evet sevgili izleyiciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla bilim içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.